ما كسبت وعليها اكتسبت. رب لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا وقرة أعيننا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve sâri'û ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhas semâvâtu vel ard uiddet lil muttaqîn. Sadakallahu azim. Kıymetli sohbet-i şerifimize hoş getirdiniz. Allah Celle Celaluhu kılmış olduğumuz namazlarımızı dergâh hazretinde kabul buyursun. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Allah Celle Celaluhu bizleri namazlarımızı hakkıyla kılan, diğer bir namazı aşkla, şevkle bekleyen, namaza aşık olan kullarından olmayı nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri şurada yaptığımız, yapacağımız sohbet-i şerif hürmetine başta Gazze'ye, Doğu Türkistan'a, Myanmar'a, Mescid-i Aksa'ya, Suriye'ye, Sudan'a ve özellikle dünyanın umudu olan vatanımızı, milletimizi koruyan askerimize, polisimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah. Allah Celle Celaluhu bizleri bir arada cem eylediği gibi burada kıyamet gününde cennetinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin dibinde beraber Rabbimizin cemalini seyreden kullarından olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Allah Celle Celaluhu bu dini mübini İslam için yürüyen, koşturan, konuşan, yazan, çizen, idareci olup da bu dinin yayılmasına müsaade eden idarecilerden, bu sohbeti şerife eliyle, diliyle, telefonuyla, söylemiyle Allah rızası için insanları bir araya çağıran Allah Celle Celaluhu geçmişiyle muamele eylesin inşallah. Evet, kıymetli bu dünya hayatı İmam'ın verdiği Hazretleri buyuruyor ki bu dünya hayatı bir çalışma yeridir. Dünyaya çalışmaya geldik. Nasıl bir çalışma? Hep söylüyoruz. İki tarafı da kazanabilecek bir çalışmayı istiyor Allah Celle Celaluhu Hazretleri bizden. Dünya bizim için güzel bir binektir. Yani bu dünyayı bir binek olarak düşünürsek, eğer bu dünyada bu bineğe güzelce binebilirsek, bu binek bizi nereye götürür? Ahirette cennete, cennette Allah'ın rızasına haline ulaşmamıza dünya sebep. Onun için dünya hayatında dünyanın kıymetini bilerek yaşamamız lazım. Dünyada Allah'ın bize verdiği zaman nimetini, dünyada Allah'ın verdiği bu bütün nimetleri Allah'ın rızasını kullanma yolunda gayret etmemiz gerekiyor. Aşırı bir gayret lazım. Allah Celle Celaluhu Kutsal Hadis-i Şerif'te buyuruyor ki, ey dünya, ey dünya, bana hizmet edene sen de hizmet et. Bir daha söylüyorum. Ey dünya, Allah dünyaya buyuruyor Kutsal Hadis-i Şerif'te. Bana hizmet edene sen de hizmet et.
Sana hizmet edene o da senin hizmetçin olsun diyor. Yani dinin, ahlakın, İslam'ın peşinden koşana yollar açılıyor. Ama sadece dünyanın peşinden koşan insan için dünyanın içinde kayboluyor. Hem dünyayı kaybediyor hem de ahiretini kaybediyor. Allah Celle Celaluhu biz kullarına işte yaklaşıyor. 3 aylarımız geliyor inşallah, değil mi? Böyle ayların içerisinde bazı ayları bazı aylara, bazı geceleri bazı gecelere kıymetlendirmiş Allah Celle Celaluhu. Bazen dünya hayatında çalışırken çoluk çocuk telaşından, ev kirası ödemekten, işte arabamızın borcundan, evimizin borcundan, dünya telaşından dolayı bazen Rabbimizi unutuyoruz. Bazen dünyaya niye geldiğimizi, niçin yaratıldığımızı unutabiliyoruz bu dünya meşgalesinden. Onun için Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresi 133. ayet-i kerimede buyuruyor bizlere. Ve sâri'û ilâ mağfiretin min rabbikum. Ey kullarım! Ve sâri'û, koşun. Öyle bir koşun ki öyle normal bir yarış gibi düşünmeyin bunu. Normal şu anda dünyada bir yarışa girseniz birinci olursunuz, ikinci olursunuz, olmadı üçüncü olursunuz. Hiç kazanamadım, bir dahaki yarışta kazanma ihtimalim var. Çocukların bu sınavı kazanamazsa hayatı bitiyor mu? Bitmiyor. Biz öyle davranıyoruz ama bir sene sonra tekrar o sınavı kazanma ihtimali var mı? Var. Ahireti bu dünyada, ahireti kaybeden adamın bir daha böyle bir hakkı var mı? Yok. Şimdi Rabbimiz bizlere buyuruyor. Vesari'u, ey kullarım, birbirinizle yarış edercesine koşun. Nereye koşalım ya Rabbi? Rabbim bizlere koşun diyor bak. Birbirinizle yarış edercesine koşun. İlâ mağfiretin min rabbikum. Rabbinizin bağışlanmasına koşun. Rabbinizin merhametine koşun. Allah'ın davetine koşun. Allah'ın mağfireti nerede? Allah'ın rahmeti nerede? Allah'ın rahmeti imanda, Allah'ın rahmeti namazda, Allah'ın rahmeti güzellikte, iyilikte, güzel ahlakta. Allah'ın razı olduğu her işte Allah'ın rahmeti tecelli eder. Birbirinizle yarış edin. Allah yolunda. İyilikte yarışın, iyilikte yardımlaşın. Günahta ve ayıplarda, ayıp işlerde birbirinize yardımcı olmayın. Ayet-i kerimede böyle buyuruyor Rabbimiz. Birbirinize Allah'ın rahmetini almak için, Allah'ın cennetini, cemalini kazanmak için birbirinizle yarış edin. Ne demek? Bu sohbete gelirken bu abi 3 kişi getirdi, ben 4 getireyim. Allah için ama, menfaat için değil, çıkar için değil, gösteriş için değil, birileri desin diye değil. Sadece alemlerin Rabbi Allah istedi diye buradayız. Başka bir şeyden dolayı değil. Birbirinizle yarış edin ey kullarım.
Niçin yarışacağız? Rabbimiz söylüyor. وَجَنَّةٍ اَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Genişliği göklerle yerler kadar arası olan cennet için. Bu göklerle yerler arası demek sınırı bu kadar değil. Yani bu kadardan daha büyük, sonunu bilmediğimiz öyle büyük cennetler için yarışın ki اَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, göklerle yerler arası kadar genişliği olan Rabbinizin cennetine girmek için, Rabbinizin rızasını kazanmak için koşturun ey Allah'ın kulları. Çabalayın. Hocam ben ne kadar çabalayabilirim, ne yapabilirim? Allah şunu kimseye sormayacak. Hepinize aynı anda niye dine yardım etmediniz, niye şunu yapmadınız demeyecek. Hocamızın okulu Âmenner Resulü de La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Allah hiçbir güce üstünde hiçbir soru sormayacak. Gücün buna yetti, bunu soracak. Gücün böyle yetti, buna soracak. Eğer ki gücünün yettiğini yapmadıysan, yanında çalışan insanlara İslam'a davet etmediysen, Cuma'ya giderken Cuma namazında elemanlar siz çalışın, müşterilere bakın ha ben bir Cuma'yı kılıp geleyim deyip de cemaatini, adamlarını iş yerinde bırakıp da kendin camiye yarım saat önce sevap olur diye gidiyorsan işte bu olmadı. Kendinle beraber Cuma saatinde yanında çalışan insanları veyahut da diğer namaz vakitlerinde işverenin işçilerine imkan sunması. Haydi bakalım arkadaşlar, 5'er dakika müsaade. Herkes namazlarını kılsın. Bak Allah için yarışırcasına. Genişliği göklerle yer arası kadar olan o cenneti kazanmak için birbirinizle yarışın ey Allah'ın kulları. O cennet kim için hazırlanmış? Üiddet lil müttakîn. Allah'tan hakkıyla korkanlar için hazırlanan cennet için yarışın. Hakkıyla korkan, takva sahipleri, gerçekten helale harama dikkat eden, bir yanlış yaptığı zaman üzülen, yanlış bir şey yaptığı zaman onu insanlara teşvik etmeyen, kötü bir şey gördüğü zaman eliyle diliyle düzelten, öyle bir cennet ki bu cennet üiddet lil müttakîn. Gerçekten takva sahibi insanlar için hazırlanmış. Takva ne demek? Gerçekten Allah'tan hakkıyla korkan demek. Helale harama dikkat eden, yalan söylemeyen, aldatmayan, kandırmayan, sahtekarlık yapmayan, çoluğunun çocuğunun rızkını helalinden kazanan, başkasının malına, namusuna, ırzına göz dikmeden dünya hayatını Allah için yaşamaya gayret eden insan demek. O cennet kime hazırlanmış? Müttakiler için. Pekala hocam, bu muttakileri biraz daha açıklar mısınız? Açıklayalım. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ. O kimseler, o cenneti hak eden, O cenneti hak eden o takva sahipleri öyle kimseler ki Allah şimdi takva sahiplerinin özelliklerini sayıyor bize. Yunfikûne, Allah yolunda harcarlar. Allah yolunda Allah'ın razı olduğu şeyler için harcarlar. Fisserrâi, bollukta ve darrâi, darlıkta Allah yolunda harcarlar. Hocam ne demek bollukta? Allah Celle Celaluhu bir kula mal verdi. Yürü kulum dedi. Ticaretini genişletti. Malı var, evi var, arabası var, fabrikaları var. İşi yürüyor, kazanıyor. Eğer bu kazancı sırasında şımarıp da Allah'ı unutursa, şımarıp da Rabbini unutursa, şımarıp namazı unutursa, şımarıp zekatını vermeyi unutursa, şımarıp helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyorsa, işte bu sapıtanlardan olur, Allah korusun. Ne diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de? Fisserrâi, bollukta bolluğu verenin kim olduğunu bilerek, inanarak Allah yolunda verecek. Ve darrâi, Allah Celle Celaluhu bir kula darlık verdiğinde isyan etmeden, başkasının malına göz dikmeden, Allah'ın kendine verdiği rızıktan belli bir miktarını yine Allah yolunda infak. Sadaka ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Bir, farz olan sadaka. Zekat, öşür. İki, normal bildiğimiz nafile sadaka. Gizli olarak zenginin de fakirin de verebildiği. Zekatı ve öşrü kim verir? Zengin Müslüman verir. Tarlaya mahsul eken Müslüman verir. Ama normalde zengin olmayan insan Allah yolunda veremez mi? Verir. Bir Müslüman Allah için mücadele ediyorsa o Müslümanın yolunu açmak, o Müslümana, sahabe-i kiram öyle yapmadı mı? Hazreti Osman radıyallahu anh gelen bütün kafilesini Allah yolunda, kılıcı olmayana kılıç, kıyafeti olmayana kıyafet, atı olmayana at, devesi olmayana devesi, ne varsa savaş yolunda, Allah yolunda malını mülkünü feda etti. İşte Rabbimiz bizleri uyarıyor. Allah hem darlıkta harcarlar. Peygamber Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sadaka bela ölümü, bak dikkat edin. Sadaka belayı, kötü ölümü, 70 çeşit musibeti defeder bir kulun başında. Yine başka bir hadis-i şerifte sıkıntın mı var? Hastalığın mı var? Evde huzursuzluk mu var? İşte sıkıntı mı var? Çoluk çocukta sıkıntı mı var? Çok değil. Şunu asla unutmayın. Allah Celle Celaluhu kulunun verdiği Sadakanın neyine bakmaz? Miktarına bakmaz. Bu kulum 1 lira vermiş, bu kulum 10 milyon vermiş. O zaman bu cennet değil. Burada 10 milyon veren de 1 milyon veren de Allah katında alacağı sevap kalbindeki niyetiyle karşılık bulur. Eğer bir insan gösteriş olsun diye, riya olsun diye binlerce çocuğu giydirse Allah katında değeri var mı? Yok. Ama bir Müslüman bir fakire bir ekmek alır. Kaç para ekmek? 15 TL. Ama samimi olarak işte o diğer insandan 100.000 kat daha sevabı. Yine Peygamberimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bir hurma bile olsa kendinizi ateşten, cehennemin ateşinden koruyun. Bak hurma hurma bir hurma. Kim Allah yolunda bir mal harcarsa, Allah yolunda mal harcamak ne demek? Fakire verilebilir, sadaka verilebilir, Allah yolunda zekat verilebilir, öşür verilebilir, İslam yolunda mücahit için savaşan mücahitlere verilebilir, talebeye verilebilir, İslam yolunda İslam'ın yayılması için çalışan insanların yolu açılması için kullanılabilir. Allah yolunda infak edilebilir. İslam dini yayılsın diye harcanabilir. Kim böyle bir mal harcarsa Allah Celle Celaluhu ona 700 kat verir. Bakara suresi 261. Bak, 1 lira verdin Allah 700 yazıyor. Bakara suresi 261. Son olarak sadakayla ilgili şunu söyleyip geçiyorum burada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari hadis-i şerifi. Altını gümüşü olup da zekatını vermeyen kimsenin malı kıyamet günü ateşten levhalara çevrilir ve onunla vücudu dağlanır. Allah'ın bize verdiklerinden Allah yolunda gücümüz yettiği kadar infak edeceğiz. Şimdi döndüm ayet-i kerimeye. Allah Celle Celaluhu takva sahiplerinin birinci sıradakini darlıkta ve bollukta Allah yolunda verirler. Vel kâzimînel gayza, birbirlerine karşı öfkelendikleri zaman öfkelerini yutarlar nâsi insanlar. Bugün en büyük sıkıntımız birbirimize karşı merhametimiz yok. Birbirimizi Allah için sevemiyoruz. Birbirimize sürekli kızıyoruz, sürekli arkamızdan çekiştiriyoruz, sürekli dedikodu yapıyoruz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Allah için affedin ki Allah da sizi affetsin. Yine başka bir hadis-i şerifte affetmek sadakaların en üstünüdür. Birbirimizi gerçekten sevmeliyiz. Birbirimizi gerçekten affetmemiz lazım. Birbirimize yumuşak davranmamız lazım. Allah Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Müminler birbirlerine karşı merhametlidirler. Kafirlere karşı serttirler buyuruyor Allah Celle Celaluhu.
Ve bu dünyada bir insanın eşine, çocuklarına, arkadaşlarına, etrafındaki, çevresindeki dostlarına en büyük merhameti nedir? Onlara Allah'ı sevdirmektir. En büyük merhamet budur. Çünkü bir insana Allah'ı sevdirdiği zaman o insan bu dünyayı bir taşı kaldırmak, bir zarar veren bir şeyi kaldırmak. Para şart değil, tebessüm iyiliktir. Bir insanı sohbete çağırmak, bir insanı haramdan kurtarmak, bir insanı yanlıştan çevirmek, Allah yoluna davet etmek en büyük iyiliklerdendir kıymetli kardeşler. Çevremizde o kadar çok namaz kılmayan var ki, çevremizde o kadar çok İslam'ı bilmeyen var ki, çevremizde o cami cemaati olarak, namaz kılan olarak, Allah'tan müminler olarak biz bu davaya sahip, vallahi kimse sahip çıkmaz. Zannetmeyin başkaları sahip çıkar. Bu davaya ilk sahip çıkacak biziz. O zaman gece gündüz gücümüz yettiği kadar insanları hayra davet edeceğiz. İnsanları şerden uzaklaştırmak için gayret edeceğiz değerli kardeşlerim. Evet, ikinci madde, takva sahipleri. وَالَّذ۪ينَ o takva sahipleri, o cennet hak eden kullar var ya, dikkat edin şimdi bu ayet-i kerimeye. اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar büyük bir günah ya da küçük bir günah işledikleri zaman hata ettik. Biz insanız değil mi? Hata edebiliriz. Nuh Aleyhisselam'ın oğlunu anlattım değil mi geçen hafta? Nuh Aleyhisselam oğlunu kurtaramayınca Allah'a ne dedi? Ya Rabbi dedi, benim oğlum ailemden dedi. Allah ne dedi ona? Senin ailenden değil oğlum. Nuh Aleyhisselam bunu söylediği için Allah'tan ne diledi? Ya Rabbi estağfurullah. Hata ettim. Özür diliyorum ya Rabbi. Tövbe ediyorum ya Rabbi. Yunus Aleyhisselam balığın karnına atıldı. Kavmini erken terk ettiği için balığın karnında ne yapmadı? O günahından dolayı bana ne ya? Onlar da iman etseydi demedi. Ne dedi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. Ya Rabbi ben nefsime uydum. Ben kendi nefsime zulmettim ya Rabbi. Hata ettim ya Rabbi. Allah'ın en çok hoşuna giden kulun af dilemesidir. Ya biz eksiyiz zaten. Kendimden bahsediyorum. İnsan nisyandan gelir. Hata ederiz, yanlış yaparız, kusurlarımız olur, günahlarımız olabilir. Önemli olan, bak hadis-i şerifte diyor burada bak, ne yazdım buraya? Allah Celle Celaluhu diyor. Kulunun tövbesine şu adamın sevinmesinden daha çok sevinir. Adam bir yolculuk halinden deveyle çıkmış Sina çölüne.
Adam devesini kaybetti. Yiyeceği onun içinde, suyu onun içinde, her şeyi onun içinde. Artık diyor ki örtüsünü böyle üstüne örtmüş. Ölümü bekliyor. Bir bakıyor çan sesi. Devenin boynundaki çan sesini bir görüyor. Bu adam buna ne kadar sevinir? Sen Allah kulunun tövbesine ondan kat kat daha fazla sevinir. Ölmeden önce tövbe edelim. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Kim güneş batmadan, batıdan doğmadan evvel tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder. Müslüman bir günah işlediğinde zaman üzülmek zorunda. Hatasını anlamak zorunda, yanlışını söylemek zorunda kendine. Allah'ım ben burada hata yaptım ya Rabbi. Hocam ben 50 defa hata yaptım, tövbe ettim, bir daha düştüm, bir daha kalk. Başka gidecek kapımız yok. Başka Allah'tan başka bizi affedecek yok. Allah'tan başka bizi cennetine koyacak yok. Allah'tan başka bizi cehenneme koyabilecek hiçbir güç yok. O zaman Allah'tan başka döneceğimiz hiçbir kapı yok. Değil mi? Duydunuz. Ama bir üstünden geçeyim, hatırlansın. Bize değil mi? Duydunuz. Ama bir üstünden geçeyim, hatırlansın. Bize müjde bu çünkü. 99 kişiyi öldürmüş adam. O zamanın bir rahibine gidiyor. Diyor ki ben 99 kişiyi öldürdüm. Buhari hadisi. Rahibine gidiyor. Diyor ki ben 99 kişiyi öldürdüm. Buhari hadisi.